Evet, kaydı başlatalım. Yeni bir konumuz var. Kooperatifler. Aslında bunu daha önce de değinmiştim ama yine de e, ayrı bir video olarak da yapmak gerekiyor galiba. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için. Hani bizim normalde diğer oyunlarda klan vesaire diye gördüğünüz şey bizim oyunda kooperatif adı altında var. Bu kooperatiflerde şu şekilde sıralamalar, kooperatifler, şurada kendi sıralamaları var, işte aktiflik sıralamaları vesaire ki buradan Ponçik biz <laughs> birinciyiz. <laughs> Tik almamız lazım. Neyse. Ee, onun dışında işte buradan şeylere falan bakarsınız. İşte e, bağışta güç sıralaması vesaire. Şu gücü açalım. Güçte de üçüncüyüz. <laughs> Buradan kendi kooperatifimize saygılar, sevgiler. Neyse, çok olayı dağıtmadan bir kooperatif nedir? Ee, yeni başlayan için ya da diğer arkadaşlar için neden önemlidir şeklinde. Ee, şöyle kooperatifte işte ek iş ofisi, kalite ofisi, enerji ofisi, medya ofisi ve Ar-Ge ofisi var. İşte bu ofisler kısmı her kooperatifin seviyesi farklı mesela. Bu seviyeleri yönetim belirliyor. Ee, onun dışında işte seviyesine göre de size ekstra şeyler veriyor. İşte ek iş bizde iki yüz enerji veriyor. İşte ek iş de işinize yarıyor. Kalite ofisi bu e, şurada üretimlerde göstereyim. Şu yeşil kartlara yarıyor kalite ofisi. Gelmişken bir tane daha alalım kalite kartı. Nerede kaldık? Enerji ofisi. Bu restoran enerjisi bu arada. Bizimki günde yüz veriyormuş. Medya ofisi şu reklam kartları. Mağazalara bastığınız reklam kartı ki aralarında en önemlisi Ar-Ge ofisi. Şimdi diyelim siz bu ofisleri topluyorsunuz her gün. Günde bir kere toplanabiliyor bu arada. Bu ofisleri topladıkça şurada ünleme siz de bastığınızda görebilirsiniz. Bütün üyeler görebiliyor. Pavyon hesabı gibi bir bağış çıkıyor. <laughs> Bir masraf çıkıyor. Bizde şu an nakit olarak bu dokuz milyarı falan buluyor aşağı yukarı. Ee, ne zamanmış? Ayın on biri. Yani yarın bizim pavyon hesabı kesilecek. Muhtemelen yedi bin coin'e yakın. Yarın da ofisler bu gece de toplanacağı için. Yarın saat on bir kırkta bizim yönetim bu parayı ödemek zorunda. Peki bu parayı nasıl ödeyecek bu yönetim? Üyelerden belli bağışlar topluyorsun. Her kooperatifin gücüne, şartına, ofis masraflarına göre değişiyor. Mesela bizim kendi özelimize bahsedeyim. Biz de üyelerden nakit bağışı almıyoruz. Sadece haftalık yüz coin bağışı alıyoruz. Şimdi desen ki kopta elli kişi var, yedi bin coin masraf geliyor. Ee, elli çarpı yüz beş bin, yani biz her hafta iki bin coin eksi gidiyoruz. Allah şükür kasa sağlam ya, yüz yirmi k <laughs> coin var. Hani o iki bin şeyi biz tolere edebiliyoruz en azından bazı arkadaşlardan, zep zengin arkadaşlardan fazla coin alıyoruz. <laughs> Ya da canı sıkılıp yirmi bin elli bin coin atan sağ olsun ponçik arkadaşlar var derken bir şekilde çark dönüyor aslında. Bazı e, kooperatifler ne yapıyorlar? İşte haftalık e, nakit bağışı olarak sizin şirketlerinizin yüzde birini ister. E, Genellikle yüzde biri istenir. Yani şirket değerinin yüzde biri istenir. Adamlar da haklı. Bu dükkanın dönmesi lazım. Ee, onun dışında e, kooperatifin bir de diğer artısı şu. Bağış neden yapılır bunu anlattık. Ee, Ar-Ge yardımları. Diyelim siz bir Ar-Ge başlattınız. Kooperatifinizde elli kişi var. elli kişi de yardım ederse üç günlük bir Ar-Ge iki güne iniyor. Yani üçte bir azaltıyor. Burada yardım kısmına gelerek de aktif mesela bizde iki kişi varmış. Tümüne yardım et deyip tık bu şekilde çıkıyorsun. Hani en büyük artılarından biri Ar-Ge yardımı. <clears throat> Bir de yetenekler kısmı. Genellikle bu yeteneklerde satış arttırma yeteneğine özellikle yeni başlayan arkadaşların en çok dikkat etmesi gereken şey bir kooperatife katılırken. Birinci bakacağınız şey satış arttırma yeteneği. İkinci bence bakmanız gereken de Ar-Ge ofisi günde size iki tane Ar-Ge kartı veriyor mu? Ar-Ge ofisi iki mi yani daha doğrusu. Bu iki özellikle bu şeye dikkat ederseniz iyi olur. Biz de şu an satış arttırmayı çok şükür. Bir önceki video dokuzdu, şu an on yaptık. Bu da aradan çıktı. Ki diğerleri boş mesela. Sadece satış arttırma yeteneğini aktif ediyoruz biz de. Bu da şöyle, satış arttırma seviye başı yüzde iki şeyinizi arttırıyor. Hatta şu soru işaretine basarak da görebilirsiniz. Ne oluyor? Bizim kooperatife giren adam dakikada yüz bin dakikalık geliri varsa bize girdiği zaman dakikalık yüz yirmi bin, pardon yüz yirmi işte şu mağaza satışı yüzde yirmi artıyor yani. Yardıma da değindik. Onun dışında bir de kooperatifin üyelerin kooperatife açtığı ürünler var. Şu an ben daha yeni EPSO bastığım için çok bir şey göremiyorum. <laughs> Muhtemelen şu an hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Ama şöyle, siz bir ürün açarken genele ya da kooperatife diye iki ayrım var. Hani kop içinde de e, sadece kopun üyelerinin özel bir pazarda oluşuyor tabii haliyle. Hani her kop böyledir demiyorum ama olması gereken hali budur bence yani. Kara borsa ürünü kop açmak her zaman daha mantıklıdır. Bir yardımlaşma döner. Bunun dışında kooperatifler bu. Ee, bir de şuna da değinmek istiyorum. Mesela hemen kooperatif kurmayın abi gaza gelip de. Yani ben de koop kuracağım deyip kurmayın. Şimdi diyelim bir koop kurdunuz iki bin beş yüz coin. Bunu hemen kurabilirsiniz yani. Kenarda iki bin beş yüz coin olan herkes kooperatif kurabilir. E sonra yirmi kişilik kontenjanla ilk başta sıfır kop açılıyor. İlk iki bin beş yüz başkana girdi zaten. Kurucu o. E sen bunu elli kişilik yapman için de bir coin yakman gerekiyor. Diyelim daha hiç üye almadın, beş bin coin'in gitti kafadan. E sen buradaki bu genel merkez seviyesi on olana kadar zaten bir anana alıyor. iki hafta sürüyor. E giden paralar yeni başlayan arkadaşlar için büyük paralar. Hadi diyelim iki aylık adam bile olsa zorlanır tek başına genel merkezi bile basmaya. E bir de bu ofisleri de basman lazım. Bu ofisler de sırasıyla genel merkez seviyene göre açılıyor. Genel merkez seviyesi on olduğu zaman sonuncu ofisi açabiliyorsun, Ar-Ge ofisini. Hadi diyelim Ar-Ge'yi açtın. Ar-Ge ofisini ben birden ikiye basarken yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk milyar nakit dokuz K coin yakmıştım. Kop kasasından. Tabi o zaman artık Kop'ta e, kemik kadro gelmişti kooperatife.
Şöyle göstereyim. Mesela bizim kendi bağış sıralamamızı da göstereyim. E, Coin'de mesela Scorpion elli bin coin atmış. Ben otuz iki K atmışım. Mustafa Midnight yirmi bin atmış. Continental ayrı atmış. Tatil bitti atmış. Mahi atmış. Yani bu şekilde olduğu zaman şey çözülüyor. <laughs> Ama hani yeni başlayan bir adamın böyle bir çevresinin olması, böyle bir e, ekosistemin olması da zor. Para bağışına gelelim mesela. otuz yedi milyar ben atmışım. Sağ olsun Eray geldi, e, satış arttırma yolu sayesinde on yaptık. Hani daha erken on yaptık diyeyim, daha doğru olur. otuz milyar o atmış. Hani sesli on yedi milyar atmış mesela. Yani nakit, bahsettiğim nakit. Yani bu sağlam bir kop bu şekilde olur. Yani bence şeyi hiç acele etmeyin. Özellikle kop kuracak arkadaşlar, yeni başlayanlar için kop kurmayın. <laughs> Gidin oyun oynayın, sosyalleşin, kendinizi geliştirin, çevre edinin, oyunu öğrenin. Hani kopa aldığınız insanlara da daha sonrasında faydanız olur. Hani naçizane tavsiyem bu şekilde yaparsanız bence oyun da sizin için daha zevkli olur. Çünkü atıyorum oyuna başladınız, daha üç beş hafta geçti, iki hafta geçti, kop kurdunuz, sizin gelişiminizin de anasını ağlatır yani. <laughs> Olan size de olur bu arada. Yani naçizane demek istediklerim bu şekilde. Yani umarım faydalı olmuştur. Yani.